Merhaba arkadaşlar, sekizinci sınıf konularımızın ilki olan çarpan ve kat konularımıza başlayacağız inşallah. Çarpan kavramı daha önce ilkokul sıralarında karşımıza çarpma işleminde karşımıza çıkmıştı. Hatırlıyorsanız çarpan, çarpan, hatta isimlendirmiştik bunları. Birinci çarpan ve ikinci çarpan diye. Bunun sonucunda bir çarpım bulmuştuk. Ne diyorduk bunlara? Doğal sayılarda çarpma işlemi içinde. Bunların adı çarpan idi. O halde şu yorumu yapabilir miyiz? Çarpım olarak elde ettiğimiz sayının çarpanları vardır. Yani iki tane sayı çarpıldığında bir çarpım, bir doğal sayı elde ediyoruz. O halde şunu diyebiliriz. Doğal sayıların hepsinin çarpanları vardır. Bu çarpanlar bizim için çarpma sonucu veya çarpma sonucu elde ettiğimiz sayının parçaları gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bir sayının çarpanları o sayıyı tam bölenleridir yorumu. İlk olarak çarpmanın sağlaması, yani ters işlemi olarak bölme olduğunu biliyorduk. İlkokul sıralarında öğrenmiştik. O halde sayılarımızı düşünürsek yirmi sayısının oluşturan, yani çarpımın yirmi olduğu durumlarda hangi sayıların çarpımı olarak yirmiyi bulabiliyorduk? yirmi ve biri çarparak yirmiyi bulabilir idik. Veya on ve ikiyi veya beş ve dördü. O halde bunların sonucu yine yirmi idi hatırlıyorsanız. O halde yirmi sayısının çarpanlarını bize ifade edin dediklerinde yirmi onun bir çarpanıdır, bir onun bir çarpanıdır, on onun bir çarpanıdır, iki, beş ve dört. yirminin çarpanları yirmi, bir, on, iki, beş ve dört olacaktır arkadaşlar. Aynı zamanda bunun ters işlemi, yani hatırlıyorsanız e, örneğin şu işlemimiz için yirmi çarpı bir yirmi diyorduk. yirmiyi bire böldüğümde yine yirmiyi vermesi sonucunda bir çarpmanın sağlamasını elde ediyorduk. Yani yirmiyi bire böldüğümüzde bu yirmi veya bire böldüğümüzde veya yirmiye böldüğümüzde bu yirmi ve bir yirminin aynı zamanda bölenleri olmuş oluyor. Yani çarpan ve bölen kavramları eşdeğer anlamlardadır. Bir sayı tam bölenlerin içinde asal olanlarına asal çarpanlar diyeceğiz. Öncelikle asal sayıdan bahsedelim. Ben kavramsal olarak derslerimde işlerken asal sayıları asil sayılar olarak ifade etmeye çalışıyorum. Asil insanlar gibi düşünün. Arkadaşlar asil insanlar insanlarla pek muhatap olmazlar. Genelde kendi soydaşlar, soylu insanlarla bir araya gelip onlarla muhatap olurlar. Kişilerle de, e, ilişki kurarlar. Asil sayılar da böyledir arkadaşlar. Ben bütün sayıların atası Hazreti Adem olarak at ifade ediyorum. Çünkü bütün sayılarımız birden oluşmuştur. bir, iki tane birden ikiyi elde etmişiz. üç tane birden üçü elde etmişiz. O, o yüzden bütün sayılarımız aslında birden oluşuyor. Neden bu benzetmeyi yapıyorum arkadaşlar? Asil insanları düşündüğün zaman asil sade veya soylu insanlarla muhatap oluyorlar. Asal sayılarda bunun gibi sadece asil sayılarla, yani kendisi gibi, yani kendisi dışında hiçbir böleni olmayan. Ama hocam bir de var. Evet, bir var. Bir bütün sayıların atasıdır. O yüzden her sayı bire bölünür. Yani asal sayılarımız kimlerdir? bir ve kendisine bölünebilen sayılar. Soylu sayılarımızda ya soylu insanlarımızda sadece bütün insanların atası Hazreti Adem'dir. Onlardan gelmiştir. Hazreti Adem'e eyvallah derler, babamızdır. Onun dışındaki insanlara çok muhatap olmazlar. Kendisi dışındakilere girişmezler, muhatap olmazlar. O yüzden asil sayılarımızı asal sayılar insanlara benzetirsek veya asil insanlara benzetirsek asal sayılarımız bir ve kendisi dışında böleni olmayan sayılara asal sayılar diyeceğiz. Peki biz burada neden öğrendik hocam? altıncı sınıf konusuydu. Bu çarpanlar içinden asal olanları tespit etmeye çalışıyoruz. O halde yirmi sayısı için düşünürsek yirminin çarpanlarını veya bölenlerini bulmuştuk az önce. bir, iki, dört, beş ve on ve yirmi idi. Bu arada sıralamayı küçükten büyüğe yaptığımızda gökkuşağı modeli olarak söyleyebileceğimiz bir ve yirmi sayının kendisini verecektir. İkinci ve bir ön, sondan bir önceki yine iki ve on, dört ve beş. Ben kendi aramda Şamdan modeli de diyebiliyorum arkadaşlar. O halde bir sayısı, yirmi sayısı, iki sayısı, dört sayısı, beş sayısı ve on sayısı. Bu sayılar bizim zaten yirminin çarpanlarıydı. Biz bunlar içinden asil olanları tespit ediyorduk. iki ve beş. Yani aslında yirmi sayısı asal sayılar olarak iki ve beşlerden oluşmaktadır. O halde yirmi, iki ve beş olarak ifade edeceğiz. Peki bu iki ve beşlerden kaç tane var? iki kere beş on. Ben yirmiyi elde etmedim. O halde bana bir iki daha lazım. ikinin karesi. Bunu ileride asal çarpan algoritmasında da net bir şekilde göreceğiz arkadaşlar. Burada asal sayıların tanımı vermiş, asal sayıları bize tanıtmış. altıncı sınıf konularımızdan bunları hatırlıyor olmamız gerekiyor. Evet, önemli bir anekdot. Çift sayılardan hiçbir tanesi asil yani asal değildir. Sadece iki. iki bizim için çift olan tek asaldır. Ve bir asal değildir arkadaşlar. Bir neden asal değildir? Çünkü birin sadece bir tane böleni vardır. Asal sayıların iki böleni olması gerekiyordu. Birin sadece birdir. Kendisi bir olduğu için iki tane böleni olmuş olmuyor arkadaşlar.
Arkadaşlar sahamızı temizleyelim. Burada da yirmi örneğini vermiş arkadaşlar. Biz yirminin asal çarpanlarının iki ve beş olduğunu görmüş olduk. Bir sonraki sayfalarımıza engel olmaması için sahamızı temizleyelim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar sayıları hmm, hayatımızdaki önemini ifade etmek için söylüyorum. Sayıların her anlamda bir bütün olarak insanlara benzetirsek asal sayılar onların organları diyebiliriz arkadaşlar. Burada altmış sayısını bir inceleyelim arkadaşlar. Çarpanlarını bulalım diyoruz. Biz içinden bir de özel olarak asillerini, asallarını bulalım. altmışı isterseniz asal çarpan algoritması olarak da bulabiliriz bütün çarpanlarını veya biz bildiğimiz yöntemle. altmış hangi iki sayının çarpımıdır? bir ve altmışın çarpımıdır. Aynı zamanda iki ve otuzun çarpımıdır. Aynı zamanda üç ve yirminin çarpımıdır. Aynı zamanda dört ve on beşin çarpımıdır. beş ve on ikinin çarpımıdır. altı ve onun çarpımıdır. Ve sonraki on ve altı oluyor arkadaşlar. Tekrar başa sarıyor. Buradan sonrasını tekrar almamıza gerek yok. O halde altmışın çarpanlarına baktığımız zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı, on, on iki, on beş, yirmi, otuz ve altmıştır. Bunlar bizim için altmışın çarpanları veya diğer adıyla bölenleridir diyebileceğiz. Arkadaşlar bunların asil olanlarını seçelim. Kimsin sen? iki, altmışın bölenleri veya çarpanlar içinde üç ve beş var arkadaşlar. O halde altmış sayısı ikiden, üçten ve beşten oluşmuştur. Yani organları, ana mekanizmaları, sayıları iki, üç ve beştir. Peki iki, üç, beş çarpımı kaçtır? otuzdur. O halde buna bir iki çarpan daha lazım. Yani iki bir tane daha gerekiyor. O halde altmışın asal çarpanları çarpımı şeklinde yazılışı bu şekilde olacaktır. Tekrar ifade edeyim arkadaşlar. Sayılarımız bizim için birer e, nesne, obje gibi düşünürsek bunlar sayılar veya onların çarpanları onların parçalarıdır. Atomları gibi düşünebiliriz arkadaşlar. yirmi dördün en büyük asal çarpanını bulun. yirmi dördün asal çarpanlarını bulup asalların içinden en büyüğünü seçmemizi istiyor arkadaşlar. Boş sahamız burası. Sahamızı kullanabiliriz tekrar. yirmi dördün çarpanlarına bakalım. bir ve yirmi dört, iki ve on iki, üç ve sekiz, dört ve altı. Başka var mı? Hayır arkadaşlar. Bunlar içinden asil olanlar kimler? iki ve üçtür arkadaşlar. Başka asalımız yok. Asil değil bunlar. O halde yirmi dört iki ve üçten oluşuyor. Kaçar tane? iki kere üç, altı. altıya yirmi dörde ulaşması için bir iki daha çarptım on iki, bir iki daha çarptım yirmi dört oluyor. O halde ikiden iki tane daha lazım. ikiden üç tane çarpılınca sekiz. üç ile çarptığım zaman yirmi dördü elde ediyorum. yirmi dördün asalları kimlermiş? iki ve üçmüş arkadaşlar. O halde yirmi dördün asal çarpanlarından büyük olanı en büyük demiş. Zaten iki tane olduğu için en kavramına gerek yok. Büyük olan üç tür arkadaşlar. Burada kırk sekizin ve kırk dördün asal çarpanlarının toplamını gibi sorular karşımıza çıkabilir. Bunlarla ilgili çok bir sorun yaşayacağımızı zannetmiyorum arkadaşlar. Gelelim bir sonraki kavramımıza. Kat kavramı arkadaşlar. Bir tam sayı asal çarpanlara ayırma iki tane yöntemimiz var demiştik arkadaşlar. Asal çarpanları bölen listesi yöntemiyle diyoruz. Burada bölen listesi az önce ifade etmiştik. kırkı iki, iki, iki şeklinde yazmıştık. Bunları asal çarpanların çarpımı şeklinde yazabilmiştik arkadaşlar. Burada iki ve beş kırkın asal çarpanlarıdır. Az önceki söylemde ifade etmiştik arkadaşlar. Liste yöntemi dediği yan yana yazmamız arkadaşlar. Asal çarpan ağacı söylediğim şeyi de birazdan ifade edeceğiz. Ağaca benzeteceğiz. Evet, kırkın asal çarpanlarına ayrılışına bakalım arkadaşlar. Burada asal çarpan ağacını kullanalım arkadaşlar. kırk iki sayısı için veya kırk beş, kırk hangisini isterseniz doksan altıyı düşünüyorum arkadaşlar. doksan altı sayısının dallarına bakalım. Ağacın kökü dallarına bakalım. Asallarıyla ifade edelim. iki ve kırk sekiz arkadaşlar. Neden iki seçtim hocam? Asal olduğu için ve neden bir ile başlamadım? Hocam bir çarpı doksan altı oluyor. Herhangi bir şekilde bir şey değişmediği için, parçalamış olmadığım için iki ile başlamış oldum arkadaşlar. O halde sen artık bir orijinal kökü bitmiş bir dalsın. kırk sekiz daha parçalanabilir mi? Evet. iki ve yirmi dört. Artık bu da yolu tüketti. yirmi dört, iki ve on iki. Bu da yolu tüketti. on iki, iki ve altı. Bu da tüketti. altıyı şurada devam edelim arkadaşlar. iki ve üç ve yollar tükenmiş oldu arkadaşlar. doksan altının bütün çarpanlarını, asal çarpanlarını elde etmiş oldum. ikiden bir tane, iki tane, üç tane, dört tane ve beş tane elde etmiş oldum. doksan altı, ikiden beş tane çarparak, beş tane çarparak dediğim için üslü olarak ifade ediyorum arkadaşlar. Bir tane de üçümüz var arkadaşlar.
Aynı şekilde doksan altıyı yapmıştık zaten. altmış, kırk beş ve kırk iki size kalsın arkadaşlar. Evet. <clears throat> Asal çarpan algoritmasıyla ifade ettiğimiz bu sayılarda solda yazan ifadeler, yani sayılarımızı elde etmeye çalışalım. Şimdi arkadaşlar asal çarpan algoritmasını burada ifade etmedim. Şimdi sahamızı bir daha temizleyelim. Evet arkadaşlar, asal çarpan algoritmasında sayılarımız şurada sol tarafta parçalanarak devam ediyor. Sağ tarafta ise asallarımız var olacak. Bu asallar ilk ifade edilen sayıyı bölmüş, böldüğü haliyle bir alt satıra geçiyor idi. Örneğin kırk sekizi burada göstereyim arkadaşlar. kırk sekiz sayısının asal çarpanlarını bu şekilde de asal çarpan algoritması şeklinde de bulabiliyoruz. İki asalından başladım. yirmi dört. Bir daha iki asalıyla deniyorum, bölüyor. on iki. Bir daha iki asalıyla deniyorum. altı. Bir daha iki asalıyla deniyorum. üç. İki asalı artık bölmüyor. Bir sonraki asalım üç ile deniyorum. bire yakaladığım an işlemim tamamlanmış oluyor. O halde kırk sekizin asal çarpanları dört tane iki çarpım şeklinde olduğu için üç olarak yazıyorum ve üçtür arkadaşlar. Burada o zaman E ikiye bölünmüş bir elde edilmiş. E'nin iki olduğunu kolaylıkla söyleyebilirim. O halde D dediğim şey ikiye bölünüp iki elde edilmiş. Sen de dörtsün. O halde C sekiz, B on altı, A da otuz iki olur arkadaşlar. F beş olduğunu görebiliyor muyuz? Çünkü beşe bölmüşüm bir elde etmişim. E'yi böyle görebiliyor muyuz? beşe bölmüşüm beş elde etmişim. Sen yirmi beşsin. O halde D üçe bölmüşüm yirmi beş elde etmişim yetmiş beş. C ikiye bölmüşüm yetmiş beş elde etmişim yüz elli. B ikiye bölmüşüm yüz elli elde etmişim üç yüz. A ikiye bölmüşüm üç yüz elde etmişim altı yüz olur arkadaşlar. Benzer şekilde bunları da bulabiliriz arkadaşlar. Asal aşağıdaki bazı sayıların asal çarpan ayrılışı verilmiştir. Harflere karşılık gelen sayıyı bulun diyor arkadaşlar. Tekrar sahamızı temizleyelim ve sayıları kaç olduğunu bulalım arkadaşlar. iki yüzü bize bölün demiş ve ikiden kaç tane, beşten kaç tane çarpıldığını bulun diyor. ikiyi bölelim arkadaşlar. İsterseniz çarpan, isterseniz algoritmayla.
Çarpan ağacıyla. iki ile böldüm yüz elde ettim. iki ile böldüm elli elde ettim. iki ile böldüm yirmi beş elde ettim. Artık iki ile bölemiyorum. Bir sonraki asalım üçe denedim. Bölmüyor. Bir sonraki asalım beş bölüyor. beş ve bir sonraki daha yine beşi böldüm. biri yakaladığım an işim tamamlanmış oldu. ikiden üç tane kullandım. beşten iki tane kullandım arkadaşlar. Evet, altmış için de bunları size bırakalım arkadaşlar. kırkın çarpanlarından kaç tanesi asal değildir arkadaşlar? Az önce kırkın asallarını yakalamıştık. Onların asal olanları dışındakileri sayalım arkadaşlar. Sağımızı temiz tutmaya dikkat edelim arkadaşlar. Düzensiz biri olmayalım. kırkın asallarını bakıyorum arkadaşlar. iki. Bu arada çarpanların hepsini kastediyor. O yüzden asal çarpanlar olarak değil de bütün çarpanları ifade edelim. Yine de asal çarpanlarını da bulmuş olalım. yirmi ikiye bölünüyor on, ikiye bölünmüş oluyor beş, beşe bölünüyor bir. ikinin küpü çarpı beş şeklinde yazabiliyorum. Aynı zamanda kırkın tüm çarpanları bir çarpı kırktır. iki çarpı yirmidir. üç yok, dört çarpı ondur ve beş çarpı sekizdir arkadaşlar. Bütün asallarını elde etmiş oldum. Bunlar içinden asal olanlar iki ve beştir. Asal olmayanları söylüyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı tanesi asal değildir arkadaşlar. Asal çarpanları iki ve üç olan sayılar aşağıda hangisi olabilir arkadaşlar? Güzel bir yorum getiren bir şey. Yani model, e, ana esas maddesi iki ve üç olan sayıları soruyor. Aslında molekülleri veya atomları iki ve üç olan sayıları kastediyor arkadaşlar. otuzu düşündüğünüz zaman, pardon arkadaşlar, otuzu düşündüğünüz zaman kimler vardır sizce içinde? Tek tek parçalayabiliriz ama zihnen de düşünebiliriz arkadaşlar. iki, üç ve beş vardır. Çünkü beş bunu bölüyor. O halde beş bunun çarpanıdır. E asal çarpan mıdır? Evet. Ama bu iki ve üçten sadece iki ve üçten oluşmuyor arkadaşlar. kırk sekizi düşünüyorum. ikiden üçten oluşuyor. beş bölmüyor. yedi bölmüyor. dokuz şeklinde, şey, pardon on bir şeklinde devam ediyorum. iki ve üçten oluşuyor arkadaşlar. İsterseniz buradan da görebilirsiniz arkadaşlar. yirmi dört, on iki, altı, üç ve bir. Sadece iki ve üçlerden oluşuyor arkadaşlar. üçten sadece bir tane. altmışa dikkat ederseniz beş var içinde. altmış, yüz elliye dikkat ederseniz bunun da içinde beş vardır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, asal çarpan kavramını burada tamamlamış olalım. Bir sonraki videomuzda EBOB kavramıyla karşınızda görüşeceğiz inşallah.